yirmi üç Mart iki bin on beş Işığın İlmi otuz yedi birinci Bölüm. Bir süre sessizlik istiyoruz. Gecenin yoğunluğu arttığında yaşamlarda açılan bir kapı var ve o kapı aşk ile açılmakta. Karanlıklar kodlanır ve toplanır ve dünya yoğunluğuna katılır, kontrol edilir ve Nakar, Samanyolu galaksisinden gelen birliklerin yoğunluğundan açılır ve onlarla birleşir ve Nakar dünya yoğunluğuna geçer, bizimle birleşir. Amonlar dünyada kontrol edilir ve aton kodları devreye alınır. Yapılan budur ve Allah der ki, Rahman'ın yoğunluğunda ilim var. Işığın ilmi. Işık yaşamların yoğunluğunda açılan bir sayfadır ve o sayfada her diri kendini kayıtlamalıdır. Yaptığımız çalışmalar bu yöndedir ve kayıtlanan yoğunluklarda açılan açılan bilgiler vardır ve o yoğunluklarda dünyada yeni bilgiler açılır ve o yeni bilgiler her bir tohumun kendini kayıtladığı oranda açılır ve denir ki dünyaya yoğunluğunu çek ve bilgiyi aç. Bilgi dünyadadır. Arzın yoğunluğu artmakta, artmaya devam ediyor ve kanal mesajları alan tayfalar var. Tayfa, gemi tayfaları. Onlar gemide olduklarını sanmakta ve onlar dünyanın yoğunluğunun dışında bir gemide olduklarını sanıp kanal mesajları aldıklarını sanıyor. Diyoruz ki dünyada ana gemi var ve o dünyanın yoğunluğuyla birleşiktir. Amin. Kaynak de, kaynak deri de, derilerini değiştirenlerin yoğunluğunda kayıtlanmakta. Bu ne demek? Derilerini değiştirenler, yeni bir doğum için hazırlananlar. Onlar mezarlardan çıkanlar. İşte bugün mezarlardan çıkanları karşıladığımız bir çalışma yapıyoruz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Adem der ki ben insan olarak diriyim.
Ve ben dünyada diri bir yaşam ve tohumum. Ve ben Adem olarak diri insanda kayıtlandım ve Muhammed'in yoğunluğundan açılan bir kapı oldum. Adem, dünyanın ilk yoğunluğu, insan tohumu, Adem. Türkiye keyif, keyifli bir döneme mi giriyor? Şüphesiz ki Türkiye kontrollü bir döneme girmektedir. Bu bir yaşam kontrolüdür. Türkiye'de güçlü çalışmalar yapılmaktadır ve yapılmaya devam ediliyor. Türkiye, İstanbul'un ve Ankara'nın birleştiği bir yoğunluktan kayıtlanıyor. Bugün buraya gelen misafirler var. Ancak bu misafirlerden biri var ki o önemlidir. Ata kapıları açan bir yaşam kaydıdır o. Mustafa Kemal. Onu dinleyelim. Söz, söz, söz. Söz verdiğim gibi dünyanın yoğunluğundayım ve Türkiye'deyim. Kayıtları açmaktayım ve açtığım kayıtlar levhi kayıtlardır. Orada sonsuz zaman sayfalarına giriş yapıyorum. Sizinle birin yoğunluğunda kayıtlanıyorum. Ve nesillerim, nesillerim, nesillerimde kontrolsüzlük yok. Çünkü ben nesillerimi kontrol ederek dünya yoğunluğuna geçtim. Ve gemi dünyada bir gemi inşa etmekteyim. O gemi ki Kurtuluş Savaşı'ndaki yoğunluğun benze, yoğunluğun benzeri olan bir gemidir. O gemi kurtuluş yaşamlarını temsil eden bir gemidir. Emin olunuz ki Türkiye öz görevli bir kök olarak dünyadadır ve ben Türk ırkına, Türk insanına güvendiğimde, inandığımda kök ilim olarak çalışmayı devreye aldım. Çünkü ilim çalışmam Işık çalışmam doğrudan Türk yoğunluğundan açılan bir levhi kayıt olmuştur. Görev yaşamda daimidir ve geri dönüş yaparken sayfa sayfa insanı okuyarak dönüyorum. İnsan var dünyada ve insan var yaşamda. Altın ırk mı? Hayır, altın ışık olan insan var. Irkların birliğini ve tekliğini, bütünselliğini gösteren insan var. Ne mutlu insan olan yaşam kaydı. Ne mutlu tohum olan ve kontrol kurup tohumlarını dünyaya kayıtlayan insana ve Altona yoğunluğundan açılan bir ses kaydı ile yaşama akmaktayım. Sesim güçleniyor. Sesim güçleniyor ve kayıtlanıyor. Şimdilik. Mustafa Kemal, yaşamların önderi ve kökü bizimle. Amin. Altın taht olan insan konuşmakta. Bugün burada pek çok görevli kod var ve onların bir kısmı yoğunluklarını çalışmanın dışında bırakarak beklemekteler. Neyi bekliyorlar? Kontrolü bekliyorlar. Onlar görevli yaşamlar olarak dünya yoğunluğunda kontrol kurmayı bekliyorlar. Uyanmayı mı? Hayır, onlar uyanık. Ancak kontrolün, gücün, yoğunluğun tamam olması önemlidir. Çünkü dönem kontrol ve ilmin dönemidir. Yol yapıyoruz dünyada ve yaptığımız yolda ilim var. Ata, lanta, ata yoğunluğu açık sonuna kadar, sonuna kadar görün ve o yoğunlukta kayıtlanın diyoruz. Geçiş, geçişlerini yapan yaşamlara ve diyoruz ki o yoğunluk Her bir diriyi kapsayan bir yoğunluktur. Nefeslerinizin güçlenmesini beklemekteyiz. Baba, baba, baba diyor birisi. Babayı arıyor. Baba burada. Bil ki baba burada. Ses vermesini mi istemektesin? Şu anda baba burada ve ses vermek istemiyor. Emin olun ki birleşik aile her bir zaman kaydında ve sayfasında bütündür. Mesafe yoktur ve mekan yoktur. Aka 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 geliriz buraya, bilir misiniz? Aka aka. Her daim buradayız canlar. Burası bir, bir, bir kök, kök yoğunluktur. Ve burası ö, ö, öykü dinlenilen yer değildir. Burası bir geçiş kaynağıdır. Buradan kaynağa geçiş yapılır ve kaynak dünyadır. Altın taht olan insan burada ve yaşamda Si- Siriuslular dünyaya dünyaya yoğun bir şekilde geçmek isterler ve onlar dünyada görevli bazı dostlarımızla irtibata geçerler. Ancak onların bilmeleri gereken bir husus var. Bu da insanın yaşamların kaydını gerçekleştiren öz görevli kod olduğudur. Yani gök ilmini bilen insan ve yer ilmini bilen insandan bahsetmekteyiz. İnsana bir şeyleri dikte etmeye çalışarak ve insanın yularını tutmaya çalışarak bu gerçekleşmez. Buna iznin yoktur. Ve insan bütünün kürsüsündeki ışık olarak dünyadadır. O ışığın yoğunluğuna geçmek her baba yiğidin harcı mıdır? Hak edin ve gelin. Gelin canlar. Mevlana der ki, ben dünyanın yoğunluğunda olan bir ışığım ve ben Zamanında gök sözcüleriyle çalışan bir kodtum. Ama ben Şems ile birlikte yerin kaynağına indim ve dünyayı hak ettim. Dünyanın yoğunluğuna kayıtlandım ve ben artık yer ve gökün birliğine şehadet eden bir yaşam kaydıyım. Mevlana sahipsiz değildir. Muhakkak ki o yüreğimizdedir ve o birin tekniğinde ışık yakan öz görevli bir kodtur. Amin. Mübarek günler yakın der bazıları. Mübarek günler yakın, kurtuluşumuz yakın. Vah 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 canlar. Mübarek gün diye bir şey var mıdır? Şüphesiz ki yoktur. Anın kaynağına giren can mübarek bir yoğunluktadır. Ve orada kurtuluş sayfası değil, orada kontrol sayfası vardır. Ve o sayfalarda kayıtlar vardır. Ve o kayıtlarda Allah'ın ilmi vardır. Ruh sonsuz bir yaşam kaydıdır. Ve ruhta var olmak için çalışmak gerekir. Yani ben pozitif düşünüyorum, ben okuyorum, ben iyi yürekliyim demek yeterli değildir. Birleşik kayıtları açtık, gelin dedik. Hala gelmeye çekinenler varsa bilin ki bu sistemin yoğunluğundaki dirençlerdendir. Ve bu dirençleri kırmak ve temizlemek için de yeni dönemde güçlü bir çalışmanın kaydını açtık. Işık yoğunlaşıyor canlar. Kontrol esastır. Uyku, uyku ve uyanıklık değildir asıl olan, diriliktir. Uyku yok, uyanıklık da yok, dirilik var. Dirilik var. Diri olan insan var. Ve bunu tüm hücrelerinde hisseden, birin tekniğinde çalışan insan var. Işığın ilmi otuz yedi. Şimdilik bu. Amin.